Hı. Ya ne diyeceğim, bir çocukları görmeye mi gitsek?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Çok iyi olur.
Harika. Yani gerçekten kendim bile inanamıyorum ama çok özledim onları.
Hatta Berit'e petifür de alalım.
Güzel olur.
Ateş sorun olmaz değil mi?
Ya niye sorun olacak?
Yok hani davadan önce gitmemiz eğer sorun olacaksa.
Ya yani sonuçta çocuklar buradayken Umut'la Füsun'un istedikleri zaman geliyorlardı. Yani sonuçta çocukların abisiyim, o yüzden istediğimiz zaman da görebiliriz.
Tamam.
Hadi o zaman.
İlter'e bir haber verelim gel.
Hadi.
Hah, günaydın efendim, kahvaltı hazır.
Günaydın İlter. Ee, İlter biz kahvaltı yapmayacağız, çıkmamız lazım da.
Peki.
Size afiyet olsun, görüşürüz.
Eyvallah, sağ olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Evet. Çocuklar Umut'la bayağı mutlu görünüyorlardı.
Yani şimdilik öyle görünüyorlar, evet.
Olması gerektiği gibi.
Ateş, çocuklar eve dönecekler. Ve onlar seni seviyorlar, sana güveniyorlar.
Evet ama o güveni yıktım, o yüzden davaya kadar onu toparlayabilir miyim emin değilim açıkçası. Maalesef oyunumuz işe yaramadı.
Doğru. Çocuklar davaya kadar yok zaten. O yüzden oyunu devam ettirmemize de gerek yok.
Evet, oyun çoktan bitti. Ama belli ki birbirimizden kopamıyoruz Leyla.
Keşke birbirimizi bu kadar yormasaydık Ateş.
Hem çocukları hem birbirimizi çok üzdük. Artık buna son vermemiz lazım.
Ve her şeyin sorumlusu benim. Özür dilerim.
Ben de seni üzdüğüm için özür dilerim. Evet, madem oyun oynamıyoruz, Hı. o zaman bence bir balayına gidelim.
Balayı ve sen.
Evet.
Ee, tamam. Tam nasıl bir balayı peki?
Ha, İtalya'dayız.
Şaka yapıyorsun.
Ne?
İyi tamam. Dur tamam bozmayacağım. Hadi gittik İtalya'ya. Nasıl bir balayı hayal ediyorsun?
Ee, şöyle Roma'dayız. Meydanda böyle el ele yürüyoruz. Çok güzel bir İtalyan restorana gireceğiz. Ve tam giderken ve çok güzel bir kadından güzel bir gül alıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Allah bereket versin.
Sağ olun. Sonra yolumuza devam ediyoruz.
Bir dakika ama böleceğim seni.
Söyle.
Çok şaşkınım çünkü bu benim tanıdığım Ateş değil.
Al.
Ben acaba şu an kandırılıyor olabilir miyim?
Ayıpsın. Yok. Sonra yürürken <laughs> ne görüyoruz? İnanılmaz sesi olan bir sokak sanatçısı ve biraz durup onu dinliyoruz.
Find I've been looking so hard to
Ve devam ediyoruz. Çünkü rezervasyonumuza geç kalmak istemeyiz tabii.
Tabii ki.
Ama tabii çok önemli bir şey yapmak zorundayız. O da İtalya'da dilek çeşmelerinde para atıp dilek tutmak gibi bir şey.
İtalya'da bu mu meşhur?
Tabii. Uzatma.
<laughs>
Hadi. Tuttun mu?
Evet, kabul olacak mı?
İnşallah.
İstanbul'da işe yaramadı, belki İtalya'da yarar.
Ve tabii en son... Ha.
Sonra tabii Leyla asla rahat durmaz.
Hı.
Ve eline hemen telefonunu alır. Dilek Denizi'nin <laughs> önünde fotoğraf çekileceğiz. Tabii bir tane daha. Şunu bir koyayım.
Ama bir şey diyeceğim. Ben şu tatlılığına artık gerçekten dayanamıyorum. Sonra İtalya meydanlarında öpüştüler.
Hı. Ateş. Ee, ben bir müştemilata gideyim bizimkilerin yanına.
Tamam.
Tamam. Hey, gel bir. Çocukları da takma olur mu? Dönecekler evlerine. Merak etme.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Dava dosyasına bakıyorum. Avukatın dediği doğru. Elimizi güçlendirmemiz lazım yoksa bir şansımız yok.
Peki yardım etmemi ister misin?
Yok. Yok. Hallediyorum. Sen istersen uyu. Benim bayağı bir işim var.
Tamam. İstersen hatta şöyle yapalım. Ben kendi odamda kalayım. Sen de rahat rahat gider yatarsın sonra.
Tamam, nasıl istersen.
Kolay gelsin.
İyi geceler.
İyi geceler. Erkencisin.
Yani şey, uyuyamadım.
Peki bir şeyler bulabildin mi?
Hayır. Yani tüm gece elimizdeki her şeyi inceledim ama hiçbir şey çıkmıyor ortaya. Yani işe yaramayacak gibi. Yani gerçekten bu sefer Umut'la Füsun'un eli çok güçlü. O yüzden çocuklar eve döner mi ondan da emin değilim.
Yani evet ama Ateş, yani davayı beklemek zorundayız. O yüzden sen de kendini çok fazla yıpratıyorsun. Biraz sakin ol.
Hı. Ya bence sen de bu kadar umutlanma. Ya artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bu evde. Yani çocuklar da olmayacaksa o zaman burada kalmanın çok da bir anlamı yok.
Nasıl yani? Anlamadım.
E gidelim.
Nereye? Nereye gidelim?
Ya fark eder mi? Her yere gidebiliriz. Yani ben annem için dönmüştüm yurt dışından. Ki onu bile unuttum. Yani düşün, çocuklar o kadar hayatım olmuş ki. E tamam güzel ama yani şimdi onlar da olmayacaksa o zaman ne anlamı var burada kalmanın?
Yani evet anlıyorum ama Ateş, çocukları bırakıp hiçbir yere gidemeyiz. Zaten onları yeterince üzdük.
E işte üzmemek için zaten gidelim diyorum. Yani yeteri kadar üzdüm. E sen de gelirsen mutlu olurum.
Ben seninle her yere gelirim. Ama şu anda doğru bir zaman mı ondan pek emin değilim. Ayrıca annem bulmaya çok yaklaşmışken...
Bak. Yani her şeyi çözeriz. Tamam mı? Yani gerçekten her şeyi hallederiz. Sen sadece gelmek istiyor musun, istemiyor musun onu bir düşün.
Ateş, sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Sen Füsun'un annemin tasarımlarını çaldığını biliyor muydun?
Evet, evet hatta ben de tam sana...
Gerçekten inanamıyorum Leyla'ya. Ya yani nasıl söylemezsin bana? Ya ben sana hiç güvenemeyecek miyim anlamıyorum. Yani her seferinde her şey düzeldi diyorum. Sonra yeni bir yalan, yeni bir sır. Ya yeter ya.
Ateş, bir dinler misin beni?
Hayır dinlemek istemiyorum artık Leyla. Ya ne oluyoruz ya? Ben sana geliyorum, sana ne kadar aşık olduğumu söylüyorum. Hadi gel birlikte kaçalım diyorum. Senin yaptığına bak ya.
Öyle mi?
Öyle.
Al. Al bak ben, ben de zaten sana bunları gösterecektim Ateş. Davada kanıt olsun diye bunları topladım. Hatta tasarımları da getirecektim ama... Ama sen bana o kadar öfkelisin ki beni dinlemiyorsun bile. Hayır, benim söylediğim hiçbir şeyin değeri yok senin gözünde.
Yani anlamıyorsun beni. Ya madem böyle bir şey yapıyordun niye söylemedin?
Tamam haklısın.
Ee?
Haklısın çünkü doğru zamanı bekledim. Ama bu yüzden kızacaksan da kız.
Kızmak istemiyorum artık Leyla. Gerçekten sıkıldım. Sıkıldım tamam mı? Kızmaktan sıkıldım. Hiç istemiyorum. Ya, ya ben gerçekten yoruldum ya. Yani hiçbir şeyi kontrol edemiyorum. Yani tek yapmak istediğim şey açıkçası buradan gitmek. Yani keşke hiç dönmeseydim diyorum. Ya gitmek istiyorum ya. İspanya'ya geri dönmek istiyorum. Al şunu.
Tek başına. İyi tamam, sen zaten vermişsin kararını, git.
Bunlar annenin tasarımları. O yüzden sende durması daha iyi olur.
Annemin tasarımları. Teşekkür ederim. Nasıl aldığını sorsam mı bilemedim.
Gerek yok. Zaten bir önemi yok.
Bunlar da sende kalsın. Ben daha hazır değilim. O yüzden sen hazır olunca avukatı verirsin.
Eğer her şey yolunda gitseydi düğünden hemen sonra söyleyecektim sana. Ama olmadı işte.
Hı. Ay sanki bir sürü keşkelerimiz var değil mi? Ama aramıza yalan girmeseydi belki daha farklı olurdu. Sanki bu konuda biraz şansımızı tükettik.
Belki de. Ama zaman ikimiz için de doğru olan şeyi seçiyordur. O yüzden sen gidiyorsun. Ben kalıyorum.
Bence zaman hep yanlış seçimler yapıyor. Çocuklarla vedalaştım. Benim için biraz zor oldu. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Ateş, ben ne olursa olsun o mahkemeye gideceğim. Çocukları yalnız bırakmayacağım.
Yani çok bir şey değişmeyecek Leyla.
Olsun. Yanlarında olduğumu bilsinler. O yeter.
Nasıl istersen.
Yolumuz gerçekten ayrılıyor mu?
Öyle görünüyor.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak
Biliyor musun annemi buldum.
Öyle mi? Söylemesine sevindim.
Sen biliyor muydun? Ya Ateş niye söylemedi?
Çünkü bu ikinizin yüzleşmesi gereken bir konuydu Leyla. Yıllardır beklediğin şeyi bozamazdın.
Yani şu anda aslında sana kızmam gerekiyor. Ama hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Sadece seninle son gecemi güzel geçirmek istiyorum.
Hoşça kal sevgilim.
Uzun uzun seneler var önümde. Gün gelir sevgilim acıya alışırsın, alışırsın.